İsteyen için belirteç çok arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, kendimi garip bir gezegende hissediyorum. Çünkü biraz önceki mekan da kapandı, çay içtiğimiz yer. Orası kapandı. Ünlü pizza şey, ünlü hamburgerci kapandı. Ki orası bayağı ünlü yani. Normalde hamburger bu saatte yenir ama onlar kimsenin hamburger yemediği saatlerde bayağı yoğundu, sonra kapattılar. Yani Goa dışında şu an hemen her yer kapandı. Pizzacıda birkaç kişi var. Yani bugün düşünebiliyor musunuz? Cuma akşamı. Cuma akşamı tüm mekanlar kapanıyor arkadaşlar. Yani bu ekonomik düşüşün belirteçleri çok aşikar yani. Bunu ısrarla anlamak istemiyorsa birileri ne diyebilirim yani. İnsanlar Ankara'nın başkentinde bu kadar devlet, bürokrat, her tür hani devlet yani bu insanlar maaş alıyor sonuçta ve gelip burada para harcamıyorlar. Çünkü aldıkları maaşın muhtemelen bir değeri kalmadı. Yani çok e, bu arada şarjım az. Videoyu, bu son videoyu biraz kısa tutabilirim. Goa dışında her yer kapandı söylediğim gibi. E, bu videoyu bilmiyorum, yükleyebilirsem belki Goa'da yükleyebilirim ama o zaman başka video yap, yapma durumum olmuyor.
Alo.
Yani ya da sırf video yapmak için dışarıya çıkacağım.
Biz attın konumları.
Öyle bir şey bile mümkün yani. Yani gerçekten şarjım çok az. O yüzden sırf video yapmak için dışarıya çıkabilirim böyle bir saatte. Bu insan azlığı, insanların erkenden evine çekilmesi belki de sokakları biraz güvenli kılıyor, bilmiyorum.
Bilmiyorum, ikinin karşısındayım ben. Gelmedin mi buraya ya?
Evet arkadaşlar.